Merhaba. Bu yüksek izlenme analizleri ne derseniz bunlar benden eğitim almış kişilerin veya sadece videolarımı izleyen kişilerin başarıları. Hatta Ömür BF diye bir arkadaş var. Benim videolarla kanalını açmış ve 2,5 ayda 29 tane videoyla para kazanmasını bile açmış. Bu videonun konusu nasıl daha fazla gösterim alırsınız? Ve emin ol ki buradaki herkes birazdan anlatacağım şeyleri uygulayarak buralara geldi. Sana garanti veriyorum bu videodan sonra gösterimlerin uçacak. Bunlar gibi. Bakın 6.1 milyon gösterim, 8.5 milyon gösterim. Yani 8 milyon, 8,5 milyon kişi bu videoyu görmüş ve kapak fotoğrafını. Ve bunun 6.7'si tıklamış ve 775 bin izlenmeye tekabül etmiş. Bu videoda aynı şekilde 6 milyon 570 bin. Bakın bu bilgileri benden başka kimse bedavaya vermiyor. Çoğu kişi yüzeyini anlatıyor ama asıl derinlerdeki mevzuları kurslarında falan anlatıyor. Ben bu videoda size baştan sona bildiğim her şeyi anlatacağım tüm şeffaflığıyla. Şimdi bakın az gösterim alan videolarda bile çalışıyor. Az önce gösterdiğim videoları hatırlıyor musunuz? Bakın aynı videolar. Bakın aynı. Ve bunlar ilk 24 saat analizleri 850 gösterim almış, 8000 gösterim almış. Tıklama oranı %5 ve 580 görüntülenme. İlk 24 saatte. Ve şu anda bunlar 8 milyon 6 milyon. İşte bu videoda bunu nasıl yapabileceğinizi anlatacağım. 3 adımla neden videolarım gösterim almıyor? Bu gösterimlerden nasıl izlenme ve para kazanırsın? Bu soruların cevaplarını bulacağız. Ve algoritma senden nefret ediyor mu etmiyor mu bunu da anlayacağız. Her zaman duyduğum boş tavsiyeler olmayacak. Derinlere ineceğiz, haberin olsun. O yüzden kendini hazırla. Birinci olarak. Bu nasıl sarma? <laughs> Biraz garip bir başlık. Şimdi bu nasıl sarma olayı şu. Bir misafirliğe gittiğinizi düşünün. Önünüze bir sarma geliyor. Bu sarmanın her zamanki sarmaya benzemesini istersiniz değil mi? Yani böyle mavi bir sarma gelsin istemezsiniz veya fazla şişko. YouTube'da bu şekilde. İnsanlar alışılmışı seviyor. Nokta. Bunun örnekleri şunlar. MasterChef'lerin restoranlarını test ettim. İnternetteki yorumsuz mekanları test ettim. Kapaklara bakın. Neredeyse aynı, benzer. Veya Minecraft kanallarından örnek vereceğim. Mustafa ve Erdem'in. Neden Minecraft? Neden Minecraft? Neden Minecraft? Neden Minecraft? Neden Minecraft? Neden Minecraft? Nasıl Minecraft? Neden Minecraft? Neden Minecraft? Neden Minecraft? Neden Minecraft? Neden Minecraft? Neden? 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 Tüm başlıklar nedenle başlıyor. Burada demek istediğim şey şu. İnsanlar alışılmışı seviyor. Yani bir içerik yaptığınızda benzer bir içerik yapmışlar. Bu yüzden başlıklarınız da benzer olmalı. Aynı içerik olduğunu hissettirmeli. Bunu demeye çalışıyorum. Kamerada biraz yamuldu. Yani test ettiğim videosu çekmiş, ikisi de benzer. Veya Minecraft videosu çekmiş, ikisi de neden Minecraft iki kanalda da. Ve izleyici neden Minecraft konseptini anlıyor, biliyor. Diyor ki böyle bir video karşıma çıkacak. Ve ben bu tarz videoları beğeniyorum Mustafa kanalında. Ve diyor ki Erdem'in kanalına da tıklayayım neden Minecraft gördüğümde. Bunun mantığı böyle işliyor. Mr. Beast bir ara böyle bir akım vardı. Mr. Beast işte şu kadar aboneye ulaşıyor diye. Bakın aynı konsept. Mr. Beast hits bir şey bir şey subscribers. Mr. Beast hits bir şey başka başka bir şey subscribers veya başka bir şey subscribers yani. Başlıklar aynı. İnsanlar bu videoyu seviyor. 7 milyon kişi izlemiş bunu ve bu videoyu gördüğünde diyor ki benzer bir video bununla. Ben bundan aldığım hazzı bundan da alacağım. Neden? Başlık aynı, kapak fotoğrafı benzer. Mantık bu şekilde işliyor. Bakın kendi kanalımda uyguladım. Size de öğretiyorum. Çalıştı çünkü kendi kanalımda. Kırmızı kareyle aldığım videolara bakın. Minecraft'ın en ilginç modlarını test ettim. Test ettim. Bakın bu kare, kırmızı kareler test ettim başlıkta. Test ettim, test ettim, test ettim, test ettim. En fazla izlenen Kaç videom? 12 videomun 6'sı falan test ettim. Neden? Çünkü benim en fazla izlenen videom ne? Test ettim. Adam bunu izledi, zevk aldı. Sonra ben başka bir test ettim çekince bunu da izleyesi geldi. Neden? Çünkü bundan zevk almıştı ve emin ki bunu izleyince bundan da zevk alacak. İşte alışılmış sevmek bu. Yani bu nasıl sarma? Hani sarmanın aynı olmasını istersiniz veya gidersiniz kuaföre gittiğinizde kuaför istersiniz. Yani biraz saçma bir örnek oldu ama anlatabilmişimdir umarım. Özet. Başlıklarınızla aynı içeriği ürettiğiniz insanların başlıklarına benzemeli. Peki bunu anladık. Hızlıca şöyle bir bakalım. YouTube bir video neden gösterir? Birinci, videonun tıklama oranı yüksektir. İkinci, videonun izlenme süresi yüksektir. Üçüncüsü ikisi birden. Tıklama oranı az önce bahsettiğim mevzular. Başlık ve kapak fotoğrafını ilgilendirir. Başlığı anlattım zaten. Kapağı da birazdan anlatacağım. Ve videonun izlenme süresi var. İzlenme süresi nedir? Videonun içeriğidir. İçinde ne yaşanıyor videonun? Video eğlenceli mi değil mi? Hızlı mı yavaş mı? İyi müzikler geliyor mu? Intro iyi mi? Introdaki metin iyi mi gibisi. Veya ikisi birden iyi olursa çok daha iyi olur tabii ki. Şimdi az önce anlattım ben başlıklar aynı olmalı diye ama bir şeyler farklı olmalı. Başlıklarınız benzer, kapaklarınız başka içeriklerden alıntı olmalı. Ben bu tarz bir kapak fotoğrafını bu adamdan aldım. Bu adam ne? Kişisel gelişim kanalı. Ben neyim? Daha çok YouTube eğitim kanalıyım. Ben eğer gidip bu kapak fotoğrafını YouTube eğitim kanallarına bakıp yapsaydım tamamen bir klon olacaktım. Bakın bunu iyi anlamanızı istiyorum. Başlıklarım benzer tamam ama kapağım farklı bir içerikten alıntı. Yani hoşuma gitti, kullandım. Ve böylece farklı olmuş oldum kendi içeriğimde. Bunu lütfen çok ama çok dikkat edin. Bu çok önemli. Böylece hem tanınırlık hem farklılık yaratırsınız. Bakın başlıklarımızla bir tanınırlık hissettirdik. Bir benzerlik ama kapaklarımızla da bir farklılık yarattık. İşte mesela youtube para kazanma yazarsanız herkesten farklı bir kapak fotoğrafı olduğunu görürsünüz benimkinin. Para kazanma demişken dostlar, eğer benle birlikte para kazanma garantili, benle birebir koçluk, viral nişler, bakın bunlar herkes paralı satıyor viral nişleri bile. Özel Discord sunucusu, video fikri, kapı, edit desteği, kısaca lazım olan her şeyi benle birlikte birebir çalışmak istiyorsanız şu anda açıklamadaki en üstteki linke tıklayın. Özellikle eğitim, eğlence, oyun, podcast kanalları, short kanalları özellikle ilgileniyorsa kesinlikle şu anda bakın. Son 3 kişi kaldı çünkü. Sınırlı sayıda insan alıyorum. Çünkü birebir çalıştığımızdan harbiden emek vermek istiyorum, zaman ayırmak istiyorum. Yani ilgileniyorsan hemen açıklamadaki linke tıkla ve sadece ciddi kişileri alıyoruz. O yüzden öyle YouTube konusunda öylesineysen katılma. En üstteki linke buradan tıklayabilirsin ve gelebilirsin. Ben de bir görüşme ayarlayıp konuşuyoruz. Ondan sonra ayarlıyoruz. Peki videonun başında anlattığım şu şey vardı ya. 8 milyon gösterim, 6 milyon gösterim. Bunlar nasıl 8000 veya 800 gösterimden nasıl milyonlara çıktı? İşte bunu anlatacağım şimdi. Çok dikkatli dinleyin. Bu arada like atarsanız çok sevinirim. Bir de abone olursanız çok sevinirim. Gerçekten çok lazım olur benim için, çok mutlu olurum yani. Kapağı değiştikten sonra. Kısaca anahtar kelimeler bunlar. <laughs> Kapağı değişti.
Kapağı değiştiğim gün videonun gösterimine bakın. Şurada mesela 100 falan alıyorsa o gün 180 bin aldı. Ve bir kapak değişimi bana 9600 lira kazandırdı. Bakın. Yani bir resim 10.000 lira kazandırır mı? İşte bu ve daha derin şeyleri bu arada burada anlatıyorum. Her neyse, eğer doğru kapağı seçerseniz bu videonun gösterimi isterseniz attıktan 10 yıl sonra olsun video gösterilir. Ben kapağı ne zaman değiştirdim? Bir hafta sonra falan değiştirdim. Hatta şöyle bir hikayesi var bunun. Ben videoyu attım. İzlenme süresi yüksekti, tamam mı? Ortalama izlenme süresi yüksekti. Aa, dedim ki burada bir potansiyel var. Sonra başka bir kapak yaptım. Tutmadı. Bakın ikinci kapak bu. Ama o kadar eminim ki videonun tutacağından. Çünkü izlenme süresi çok iyiydi. Sonra bir daha değiştirdim. Bir daha değiştirdim. Toplam 4 kere falan değiştirdim. Ve dördüncüsü tuttu. Bu bana resmen 10.000 lira kazandırdı. Yani böyle bir hikaye inanılmaz bence. Bu yüzden size büyük bir tavsiyeyle söylüyorum ki kapağınızı değiştirin. Eğer özellikle izlenme süresi yüksek olan bir videoysa onun potansiyeli vardır. Tek eksik kapaktadır. Kapağı değişin. Tabi bazen şöyle bir şey de var. Hani bazen içerik insanları tatmin etmiyor. Hani kapağı ne kadar iyi yaparsan yap, içeriği beğenmiyor. Ona yapabileceğiniz bir şey yok. Ben de sık sık yaşadım ama bazen de, yani genelde hatta kapaktan kaybedersiniz. Kapağı değişin. Pes etmeyin. Eğer dediğim gibi izlenme süresi yüksekse pes etmeyin ve tekrar tekrar değişin ama bunlar küçük değişiklikler olmasın, böyle yazı değişmesin. Tamamen bambaşka bir kapak fotoğrafı konsepti yapın. Anlatabildim mi? Ve şimdi geldik izlenme süresine. İzlenme süresi potansiyeli falan dedim az önce. Bu yüzden izlenme süresi çok önemli. İzlenme süresi yüksek olunca YouTube diyor ki ha, bu adam platformumuzda uzun süre tuttu insanları. Demek ki biz bunu daha fazla insanların karşısına çıkartalım. Peki izlenme süresindeki en önemli şeyler neler? Intro her şey. Bir kere bunu anlamanız gerekiyor. Özellikle intro hakkında geçenlerde bir video yaptım. Onu da şu kartlardan veya bitiş ekranından izleyebilirsiniz. Bayağı iyi bir videoydu. Ama kısaca anlatayım. Intro her şey. Peki introda neler önemli? Bir kere hareketli lazım. Hareket lazım daha doğrusu. Mr. Beast'in mesela bir videoları şöyle bir girişle başlıyor. Veya shortlarda görürsünüz şöyle yakından uzaklaşarak falan başlıyor. Hareket önemli. Hareket insanın direkt gözünü tutturuyor böyle. Sonra müzik lazım. Yine aynı duyguda. Ses efektleri lazım ve en önemlisi iyi bir metinli giriş önemli. Nasıl yazmışım burada? İyi bir metin lazım. Tekrar söylüyorum. Hareket lazım. İyi bir metin lazım ve bu metinde introda özellikle yazı kullanırsanız çok iyi olur. Alt yazı olarak böyle pop pop hani büyüyerek gelenler oluyor ya. Onları kullanırsanız iyi olur. Ses efektleri çok etki katar videoya. Yani açıkçası videonun ilk 20 saniyelerinde birazcık daha çok uğraşacaksınız insanları tutmak için. Sonrasında hikaye yaratmak bu işin anahtarı. Yani insanları böyle görsel dopamin salgılatarak 20 saniye tutarsınız ama mesela 20 dakika bir videoda tutamazsınız. İşte burada olaya araya hikaye yaratmak devreye giriyor. Hikaye yaratmaktan kastım ne? Çatışma yaratmak. Siz diyelim ki işte bir ay boyunca short kanalı açıp 100.000 abone olmaya çalıştım. Güzel, işte introsu falan güzel ama siz mesela, ben yakında hatta böyle bir video yapacağım. Haberiniz olsun. Ben bu videoda ne yapacağım biliyor musunuz? Yaşanmasa bile kurgu yapacağım bir nevi. Kurgu. Bakın kurgu değil.
Şöyle diyeceğim ki kanal çok iyi gidiyor. 2 dakika sonra diyeceğim kanal batıyor. Çünkü neden bu duygu yaratıyor? Aa diyorsun, az önce çok iyi gidiyordu. Eyvah diyorsun. Kanal tekrar yükselecek mi? Azalacak mı? Ne olacak? Bu tarz düşünceler yaratıyor. Ve bu nedir? Çatışmadır. Bu filmlerde, kitaplarda var zaten. Bu her yerde var. Çatışma yaratmanız gerekiyor. Bir amacınız varsa bu amacın önünde bir engel olmalı. Tam ulaşacakken bir engel yaratmalısınız. Bunu bakın. Bunu anlatmak zor. Bu yüzden gene tekrar söylüyorum. Ben bunun bir formülünü yazdım. Hem shortlar hem uzun videolar için yenilmez bir formül. Birebir koçluğumda bundan da bahsediyorum ve bunu anlatıyorum. İlgilenirseniz gelirsiniz ama dediğim gibi az önce anlattığım şeyler çok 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 yeterli zaten. Çatışma bu işin anahtarı. Çatışma, çatışma, çatışma. Bunu anlayın. Kendinize iyi bakın dostlar. Sağlıcakla kalın.